Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Gümüş iki bin on dört yılından beri sıkıştığı on dört yirmi dolar bandını geçti ve hızla yükseldi. Altın fiyatlarındaki rallilerde gümüş de genelde ralli yapıyor. Ve bu yükselişlerde gümüş daha iyi performans gösteriyor. Gümüşün altından daha hızlı ve sert yükselişinin nedenleri. Gümüş piyasası altın piyasasından küçük. Altın gümüşün beş buçuk katından daha çok. Gümüş daha hızlı yükseltilip indirilebiliyor. Bu durumda gümüşü daha oynak yapıyor. Gümüşte daha az kurumsal yatırımcı ve bireysel yatırımcı var. Bu sınırlı likidite gümüşte daha sert hareketlere neden oluyor. Gümüş daha yükselir mi? Gümüş altının iki bin on birdeki zirvesini aşmasına rağmen yirmi altı yirmi yedi dolar seviyesinde bulunuyor. Altının zirve yaptığı dönemde gümüş kırk dokuz dolarları görmüştü. Yani daha önceki zirvesinin yarısına yakın bulunuyor. O halde altına göre gümüş halen yüzde yüz daha yükselme potansiyeline sahip. Kaldı ki altın iki bin dört yüz doları aşarsa gümüşte büyük sıçramalar görebiliriz. Gümüşteki son dalgalanma neyin habercisi? Gümüş hızla yükseldi. Son bir ayda yüzde altmışa yakın yükseldi. Bundan dolayı otuz dolara yaklaşınca sert hareketler gördük. Gümüş likit olarak sığ ve bu durumda sert çıkış ve inişler yapıyor. Uzun vade gümüş yatırımcısı panik yapmasın. Gümüş almışsanız güçlü olmalısınız. Yoksa gümüş çarpar. Şaka değil, gerçek. Gümüş almak için uygun seviyeler neresi? Uzun vadeciler için onsta yirmi altı dolara geldiğinde, gramda ise altı T L'ye geldiğinde kademeli alım yapılabilir. Gümüşün geleceğini ve yükselişini neler etkiler? bir. Aşı bulunması. Gümüşü yüzde on beş yirmi düşürür. Ancak gümüş sonra tekrar yoluna devam eder. iki. Ekonomik büyüme. Gümüşün yarısı sanayide kullanılıyor. Ekonomik gelişme gümüşe talebi artırır. Gümüş hızlı çıkışlar yapar ve fiziki gümüş bulunmayabilir. Bu durumda da gümüşte önemli sıçramalar oluşur. üç. Fed'in tekrar faizleri artırması. Fed iki yıl daha faiz arttırmayacağını söyledi. Bu yönüyle bu olasılık etkisi düşük görünüyor. Faizler artarsa altın, gümüş ve kripto paralarda sert düşüş görülebilir. Orta ve uzun vade gümüş beklentim. Ons gümüşte orta vade beklentim kırk dolar, uzun vade beklentim altmış dolar. Orta vadede gram gümüşün on T L seviyesine gelmesi çok sürpriz olmayacaktır.
Bu grafiğimizde altının yükseliş zamanlarında gümüş nasıl bir tepki vermiş ona bakalım. Genel olarak altındaki rally dönemlerinde gümüşte de hızlı hareketler oluyor ve gümüşteki bu hızlı hareketler altından daha güçlü meydana gelmiş. bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen döneminde altın yüzde yedi yüz on dört artmış, gümüş yüzde dokuz yüz on bir. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen yedi döneminde altın yüzde yetmiş altı artmış, gümüş bu dönemde yüzde yirmi yedi artmış. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı döneminde altın yüzde yirmi yedi nokta sekiz artmış, gümüş yüzde altmış üç artmış. iki bin bir iki bin on bir döneminde özellikle iki bin sekiz krizi sonrası altın yüzde altı yüz otuz altı artmış, gümüş ise yüzde dokuz yüz dört artmış. iki bin on beşten günümüze altın yüzde doksan sekiz artış gösterirken gümüşteki artış yüzde yüz on sekiz seviyesinde bulunuyor. Genel olarak altındaki rally dönemlerinde gümüşün performansının altına göre daha iyi olduğunu görüyoruz. İşte bunun ışığında günümüze baktığımızda gümüşteki yukarı yönlü çıkış açısından halen önemli bir potansiyel bulunuyor altına göre. Altın, gümüş, platin ve paladyuma haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Gümüşün performansının en iyi olduğunu gözlemliyoruz. Onun altında altın bulunuyor. Hemen sırada platin var. Paladyumun ise burada negatif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. Gümüş, altın ve platinde önemli bir hareketlenme söz konusu. Daha önceki düşüş sonrası bir yatay süreç içerisinde bulunuyoruz. Bu yatay süreç sonrasında yukarı doğru yeni sıçramalar yaşayabiliriz. Önümüzdeki dönemde dikkatli olmanız gerekiyor. Yine bu grafiğimizde de altın, gümüş ve platini birlikte görüyoruz. Şöyle genel olarak baktığımızda gümüşün daha iyi performans gösterdiğini, ikinci sırada altın, platin ise üçüncü sırada bulunduğunu gözlemliyoruz. Burada platin yatay bir süreçte bulunuyor. Özellikle platin dokuz yüz elli T L seviyesini aşıp buranın üzerinde kalıcılık gösterirse önümüzdeki süreçte sert bir şekilde yükselebilir. Ki altın ve gümüş önemli miktarda bir hareket yaptı. Artık yukarı yönlü çıkışın sırası platinde. Platinle ilgili ayrıntılı bir video yapacağım. Bu grafiğimizde de altın gümüş oranı, altın platin oranı, altın paladyum oranına bakalım. Bu ne demek? Burada altın düşüyor anlamına gelmez. Yani altın belirli bir yükselişe geldikten sonra gümüş, platin ve paladyum gibi kıymetli metallerde hareket biraz daha ivmeleniyor ve bu durumda altınla bunların oranında düşüş yaşanıyor. Şimdi bu düşüşlere baktığımızda özellikle son günlerde altın gümüş oranındaki düşüşün daha sert olduğu gözlemleniyor. Burada gümüşün altına göre daha iyi değer kazandığı gözlemleniyor platin ve paladyuma göre.
Paladyum altın oranında da paladyumun lehine önemli bir gelişme söz konusu. Önümüzdeki dönemde ben önce platinin yukarı yönlü bir sıçrama yapmasını, sonrasında ise paladyumun sert yukarı yönlü çıkmasını bekliyorum. Bu grafiğimizde de aylık bazda altın gümüş oranına bakıyoruz. Altın gümüş oranında şuradaki altmış yedi seviyesine çok yaklaştık ve burada altmış dokuz seviyesinden bir geri dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle son aylarda altın gümüş oranında sert bir düşüş gördük ve gümüşte önemli bir hareketlenme oldu. Şöyle geriye doğru dönersek iki bin on bir yılındaki altının zirve yaptığı dönemde gümüşte de önemli bir zirve olmuştu ve bu dönem altın gümüş oranı otuz iki seviyesine kadar düşmüştü. Elbette tekrar otuz iki seviyesine düşmesini beklemiyorum ancak elli seviyesine gelmesini bekliyorum. Altın gümüş oranında altmış seviyesi aşağı doğru aşıldıktan sonra kırk dolar seviyesine ulaşabiliriz ons gümüşte. Sonraki hedefimiz ise altın gümüş oranında elli seviyesi. Bu seviyeye geldiğimizde ise uzun dönemli altmış dolar seviyesine ulaşabiliriz ons gümüşte. Yine ons altın ve ons gümüş grafiğini beraber görüyoruz. Bunu sürekli hatırlatmamın nedeni gümüşteki yukarı yönlü çıkışın o kadar da yüksek olmadığını size göstermek. Bakın iki bin sekiz krizinde altın iki nokta seksen bir kat artmış, yani yaklaşık üç kat artarken gümüşte ise burada altı katlık bir artış görüyoruz. Yani sekiz kırk yedi dolar seviyesinden kırk dokuz elli altı dolar seviyesine geliyor gümüş. Durum içerisinde baktığımızda altın daha önceki bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesini yukarı doğru aşmasına rağmen burada gümüş tarafında halen yirmi altı yirmi yedi dolarlı seviyelerde bulunuyoruz. Önümüzdeki süreçte ons gümüşün kendisini ikiye katlama potansiyeli oldukça yüksek görünüyor. Özellikle ons altının iki bin dört yüz dolar seviyesini yukarı doğru aşması sonrasında ons gümüş tarafında kırk dolar seviyesi rahatlıkla aşılacaktır. Evet, gümüşte çok tarihi bir dönem içerisinde bulunuyoruz. Gümüşte tarihte üç tane önemli sıçrama yaşadık. Bunlardan birisi işte Hunt kardeşlerin yapmış olduğu spekülasyon bin dokuz yüz seksenli yıllarda. İkincisi iki bin sekiz krizi sonrası iki bin on bir yılında yaşanan sıçrama ve üçüncü sıçrama ise burada salgın ile oluşan ve iki bin on sekiz sonrası dünya ekonomisinde meydana gelen kriz sonrası oluşan sıçrama. Bu sıçrama ile ilk hedefimiz kırk dolar seviyesi ki benim orta vade beklentim. İkinci hedef ise altmış dolar seviyesi önümüzdeki süreçte. kırk dolar seviyesine gelirsek orta vadede, ki orta vadedeki kastım altı aydır. Bu dönemde gram gümüş fiyatları on T L'yi yukarı doğru aşabilir.
Ons gümüşe aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın ons gümüş şu sarı bant bölgesinde uzun süre kaldı. Yıllarca bu sarı bantı yukarı doğru aşamadı. Bu sarı bantın yukarı doğru aşılması sonrasında gümüşte sert patlamalar, sert çıkışlar olacağını dile getirmiştim. Burada bunu birlikte konuşmuştum. Ve ben çok sayıda gümüş videosu yaptım ve burada sürekli gümüşte önemli bir yükseliş eşiğine geldik. Gümüşte sert yukarı yönlü hareketler göreceğiz ve bu yönde altın yatırımcısının portföyünde bir miktar gümüşe yer vermesi gerektiğini, altın mı gümüş mü benim tercihim gümüş demiştim. Çok sayıda sorunuz olmuştu ve burada gümüşte hızlı yukarı yönlü bir hareket yaşadık. otuz dolarlı seviyelere geldik. Elbette gümüşte hikaye bitmedi. Önümüzdeki dönemde de yukarı yönlü hareket devam edecek. Gümüşte aşağı yönlü düşüşlerde özellikle yirmi altı dolarlı seviyelere ons bazında gelirse alım için önemli fırsatlar oluşur. Orta ve uzun dönem gümüş yatırımcılarının üzüleceğini düşünmüyorum. Burada kırk dolar seviyesi orta hedefimiz, altmış dolar seviyesi ise uzun vade hedefimiz olarak görülüyor. Ons gümüşe bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın şöyle yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor ve şöyle bir düşen trend içerisinde bulunuyoruz. Burada daralan üçgen formasyonu oluşmuş durumda. Önümüzdeki dönemde bu yükselen trend çizgisinin aşağı doğru kırılmasını düşünüyorum. Özellikle bu bölgede yirmi beş seksen dokuz dolar seviyesi önemli bir destek işlevi görecektir. Buradaki Fibonacci bölgemizde bu seviyede. Yine gümüşte direnç olarak burada yirmi yedi dolar seviyesi ilk direncimiz. Onun üzerinde yirmi sekiz otuz dört dolar direnci bulunuyor. yirmi sekiz otuz dört dolar direnci yukarı doğru aşıldıktan sonra hedefimiz otuz dolar seviyesi olacaktır önümüzdeki dönem açısından. Burada yükselen trend çizgisini iyi takip etmemiz gerekiyor ve yine şuradaki Fibonacci destek bölgesini iyi takip etmemiz gerekiyor. Eğer bu seviyede aşağı doğru kırılırsa aşağıda yirmi dört seksen bir dolar seviyesi var. Onun da altında daha önceki dip seviyesi olan yirmi üç kırk dört dolar seviyesi bulunuyor ki o Rusya'daki aşı haberi sonrasında gümüşte yüzde on beşlik bir düzeltme hareketi oldu. Sert bir düşüş oldu ve burada gümüş önemli bir alım fırsatı verdi. Umarım faydalanmışsınızdır. Gram gümüş tarafına geçiyoruz. Gram gümüş de elbette dolar T L'nin etkisinden dolayı ons gümüşe göre daha iyi ve daha güçlü görünüyor. Şu yükselen trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. altı doksan beş zirvesini gördük ki buraya dört nokta on yedi T L seviyesinden geldik. Ki daha önce gümüş üç T L seviyesinde iken pahalı olduğunu düşünen arkadaşlar vardı. dört T L seviyesine geldi, artık gümüş çok arttı. beş T L seviyesine geldi, artık gümüş alınmaz.
İşte altılı seviyelere geldik. Sonra işte yedi, sekiz, dokuzlu seviyeleri adım adım, aşama aşama kaydedeceğiz. Elbette burada heyecana kapılmayan ve sabırsız olmayan, hedefine bağlı ve sadık olan yatırımcılar kazanacaktır. Finansal piyasalarda durum genelde böyledir. Soğukkanlı olan, dikkatli olan, titiz olan ve kendisini bilgiyle donatanlar genelde kazanırlar. Sabırsız, dikkatsiz ve bilgisiz olanlar ise maalesef kaybeder. Toparlayacak olursak değerli arkadaşlar, piyasalar çok oynak. Her haber, her gelişme borsaları, değerli metalleri ve kripto paraları hareketlendiriyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Pozisyonunuzu koruyun. Özellikle altın, gümüş ve kripto para yatırımcıları uzun vade bakmalı. Bu çalkantıda çok dikkatli olmalısınız. Küresel finans piyasasında oyuncular çoğaldı, para çoğaldı, spekülasyon arttı, volatilite arttı. Bu yönüyle önümüzdeki dönemde piyasalarda sert çalkantılar, sert hareketler görebiliriz. Heyecana kapılmayın, dikkatli olun. Al sata çok fazla bulaşmayın. Önemli karlar elde etmişseniz bir miktarını satıp aşağıdan tekrar almayı düşünebilirsiniz. Elinizdeki tüm gümüşü, altını veya kripto paraları hemen satmayı düşünmeyin. Önümüzdeki dönemde değerli emtialar ve kripto paralar için önemli bir boğa piyasası oluşmuş durumda. Çünkü faizler eksi seviyelerde ve önemli miktarda para basıldı. Önümüzdeki dönemde de para basılmaya devam edecek. A B D ekonomisinin ayakta kalması için A B D Merkez Bankası para basmaya devam edecek. İşte bu durumda altın, gümüş, platin gibi değerli emtiaları ve sınırlı olan kripto paraları önemli ölçüde destekliyor. Portföyünüzü biraz daha genişletin. Buraya altın, gümüş ve kripto paraları ekleyin. Özellikle gümüşteki ağırlığınız daha da fazla kalsın diyorum. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi ve banka makası olmadan A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.